Hocam, çocuğum yalan söylediğinde nasıl davranmalıyım?
Çocuğunuzun yalan söylediğini fark ettiğinizde ona tuzak sorular sormayın. Mesela odanı temizledin mi diye sormaktansa odanı temizlemediğini fark ettim diyebilirsiniz. Ya da ödevini yaptın mı diye sormaktansa ödevini yapmadığını fark ettim diyebilirsiniz. Ona siz dürüst olun ki o da size dürüst olsun. Aslında daha da önemli olan çocuğun neden yalan söylemeye ihtiyaç duyduğu üzerine düşünmek. Diyelim ki okulda yemeğini yemesine rağmen size yemedim diyor. Ama siz biliyorsunuz ki yemiş. Neden yemek yemediğini söylüyor olabilir acaba? Acaba yediği yemek mi yetmedi? Karnı hala aç mı? Acaba yalnızca sizin dikkatinizi mi çekmek istiyor? Ya da kilo problemi yaşıyorsa acaba sizin kızacağınızdan çekiniyor olabilir mi? Ya da hiç öylesine düşünmeden konuşmuş olabilir mi? İhtiyacı neyse onu bulup o ihtiyacı o yönde doyurmak gerek. Son olarak da hata yapmanın öğrenmek için harika bir fırsat olduğunu ona öğretmeniz gerek. Hata yapmamak için uğraşıp hayatını mahveden çok fazla insan gördüm.